Lollipop.
Kocaman lolipop.
Anne.
Ceylin.
Kocaman lollipop.
Evet, hadi onları açalım.
Hadi açalım.
Bakalım ilk Miray'ınkini açalım, ne çıkacak? Miray ne çıktı?
Bir tane.
Oyun hamuru falan var. Aç bakalım anneciğim içini. Bakalım neler çıktı. Oyun hamurları, kalıp, Barbie çıkartmaları. Miray çok güzel şeyler var annem içinde.
Gel şimdi seninki lira.
Evet bak iki tane Lego, bunu da açalım anneciğim.
Evet.
Miray bak Barbie puzzle'ı. İki tane blok çıktı.
Hazır. Evet.
Kaykayı. Barbie yüzüğü. Tara. Çok sevimli, gördün mü Miray?
Hadi.
Hadi şimdi sıra kardeşinde. Onunki Elsa'lı.
Ay, açın.
Onu açalım.
Hadi aç.
Ceylin sana da aynıları çıktı.
Sen de bana dedin.
Evet ama senin puzzle'ın Elsa'lı. Çıkartmaların Elsa'lı.
Tamam. Benim de sıra çıktı.
Barbie ve Elsa olduğu için evet.
Abam.
<laughs>
Çok güzelmiş. Ama benim mi? Yok benim o.
Miray ile Ceylin'in kuzeni de burada.
Benim bu benim.
El salla Güler. <laughs>
Benim benim benim.